İlişkilerde aradığını bir türlü bulamayan o burçlar. Kalbi bir kere gerçekten kırıldığında ona geri dönmek istese de arkasına bir daha asla bakmayacak olan akrep burçları. Çok fedakar, verici ve kendisinden önce her zaman karşısındakini düşünen balık burçları üçüncü sırada. iki numara. Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır, mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır diyen ve bir türlü kimi seçeceğine karar veremeyen yay burçları. Duygularından önce her zaman mantığını konuşturan ve konfor alanından kolay kolay vazgeçmeyecek olan kova burçları ise birinci sırada arkadaşlar. Yükselen burcunuza göre dinlemeyi unutmayın öncelikle ve bu burçlardan biri misiniz ya da bu burçlardan olan tanıdıklarınız var mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda açıklamalara birkaç şey daha ekleyeceğim. Bakmayı unutmayın.